Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün de sakin sayılabilecek bir gün vardı ama sabah saatlerinde 8.30 ile 9 arasındaki saatlerde 18.66 bölgesinde işlem gördü. 5-10 dakika içerisinde ve sonrasında tekrardan 18.77'ye geldi. Bir gün evvelinde 19.05'i gördü. İnsan neler oluyor diye tabii ki soruyor. Ben de cumartesi günü döviz bürosunda fiyat sormuştum. Bunun takibini yapmaya da devam ediyorum. Yine bir başka döviz bürosunda fiyat sorduğumda piyasadaki bankaların alış fiyatının %1 üzerinde döviz bürolarının alım yapmaya devam ettiğini görüyorum. Şimdi burada bir tuhaflık olduğu zaten belli ama tuhaflığın hangi yönde ve hangi sebeple olduğunu bilmek zor. Burada tabii ki iç işleyişi görebilmek lazım. Tabii ki aklımıza çeşitli yollar geliyor ama bunlardan çoğunluğu zarar eden yollardan. Bir tanesi en azından şöyle ifade edilebilir. Bankalar arasındaki fonlamayı yapabilmek için serbest piyasadan döviz alıp orayı mı fonluyorlar onu bilmek lazım. Ama görünüme baktığımda oradan yüksek fiyattan alan döviz bürosunun daha düşük fiyata satmayacağına göre demek ki daha iyi bir alıcısı var ki sonuçta oradaki marjdan bir para kazanıyor. Ama bankalar arasına bakıyorsunuz %1 aşağıdan alıyor herhangi bir vatandaşın dolar satmak istediğindeki parasını. Bu ikisi arasındaki marjın %1'e kadar çıkmış olması işte bir tuhaflık olduğunu ifade ediyor. Tabii bundan sonraki süreçlerde elbette doları biraz daha sabit tutma eğiliminde olacaklar. 18.70'in üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü potansiyel devam edecektir. Ama şunu da unutmamak lazım. Nereye kadar tutabilecekler ya da hangi hamleden sonra yukarı yönlü hareket gelecek? Benim beklentim aslında seçim döneminde bunun aşağı yönlü olabilmesiydi. Sonrasında ne oldu? Tabii ki bu zamlar verildi biliyorsunuz. Bu zamlardan sonra ve yeşil ortalamanın üzerine çıktıktan sonra yukarı yönü daha çok ağırlıklı olarak görmeye başladım. Bu rakamlardan 25 TL ve 30 TL tabii bunun zamanlaması açısından biraz daha zamanı var diye ifade edeyim. Ama olabilitesi şöyle ifade etmek lazım. Bir günde sert hareketle bu hamlenin başlayabileceğini düşünüyorum. Bunun için de en azından yukarı hamlelerde dikkatli olunması gerekliliğini ifade edeyim ve gelin grafikleri birlikte inceleyelim. Dolarda yeni günün ilk rakamlarında yine yukarıda bir rakam görmüşüz. 18.83 olarak rakam görmüşüz ama piyasada diyorum ya bundan çok daha yüksek rakamda zaten döviz büroları satın alıyor. Şu rakamlardan satın alıyor aşağı yukarı ve bu rakamlardan alması piyasayla bir çarpıklık yarattığını ifade edelim. Şimdi destek noktasını görüyoruz burada 18.71 olarak ve şu bandın üzerinde ilerlemeye çalıştığını görüyoruz. Aslında bu bandın üzerinde ilerlemesi yetmeyecektir. Sonuçta bir açıdan kaynaklı yukarıya doğru bir eğim başlaması lazım ki zaten şurada bu eğim var fakat eğimin biraz daha yukarı doğru şekillendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Piyasadaki durumu da düşündüğümüz takdirde. Şimdi buradan haftalıkta sorunumuz ne? Şimdi haftalıkta doların yükselmesini sağlayacak hatta tetikleyecek noktalar önemli. Bu tetikleme noktası 19.05 rakamı. Geçen hafta bu rakam 18.86 idi. Yani şurasıydı.
Bu hafta 19.05 rakamı burası. Burayı göstermelerinin sebebi de budur. Eğer buranın üzerinde işlem görmeye başlıyorsa tekrardan bu düşüş trendine girdiği ifade edilebilecek noktanın üzerine atacaktır ve buradan yukarı yönlü hamle başlatacaktır. O anlamda kritik olmasıdır ve burası aslında yukarı yönlü bandın 25 TL'ye kadar götürebileceği süreci tetikleyebilir. Peki neden bu bandı kırdık? Neden kırdığımız aslında basit. Doları sabit tutma durumundaki en azından Merkez Bankası'nın tavrından kaynaklı kırdık. Çünkü bir şey şu şekilde giderken, alttaki açı bu şekilde giderken fiyatı da sabit tutarsanız mecbur bir yerde kıracak. Ya da mecbur o noktaya geldiğinde sert hamleler yapmak zorunda kalacak ama bu sert hamleleri yapması engellendiği için şu ana kadar yatayda kalmasından kaynaklı kırdığını görüyoruz ama burada tekrardan aynı fiyatın içerisine atabilmesi için de 19.05'in üzerinde haftalık kapatılması lazım diyelim özetle. Diğer tarafta ise yeşil ortalama. Yeşil ortalamanın üstünde olduğu müddetçe yönün yukarı olduğunu konuştuk. Hala aynı fikri koruyacağız çünkü fiyat yeşil ortalamanın üzerinde. Buradaki hareketlere dikkat edin. Ortalamanın üstüne çıktıktan itibaren artık fiyatlarda birdenbire farklı sert hareketler görmeye başlıyoruz. Belki bunlar 5 dakikalık, belki 10 dakikalık ama fiyatların sert hareketler olduğunu, aynı şekilde aşağı noktaya geçtiğinde de aşağı yönlü sert hareketler olduğunu gördük. Demek ki yeşil ortalamanın kritik noktası burada 18, 69, 18 yuvarlak hesap 70 diyelim. O noktanın üzerinde olduğu sürece yukarı yönlü hareket gelecektir. Euro TL tarafında ise bugün yarın artık kritik bir noktada olacağımızı ifade edelim. Burada yukarı yönlü hareketin kırılma noktasının 20.30'larda olduğunu, 20.30'ların üzerinde olduğu sürece hareketin sert yukarı yönlü gidebileceğini söylemek mümkün. Burada kırılım tekrar aşağı olur mu? Aşağı yönlü hareketi zaten denedi, yapamadığını gördük. Bundan sonraki hareketin yukarı yönlü olmasını beklediğimi ifade edeyim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.